Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kuzenimin Sevgi'nin gönderdiği kutuyu açıyoruz. İçine Squid Game bir şeyler koymuş. Bana öl demişti. Ama yani Squid Game'den başka bir şeyler de varmış. Yani bir tek o yokmuş. Bana öl dedi ama içinde ne olduğunu aşırı merak ediyorum ya. Bir tek ipucu oydu. Bakın kutu böyle. Da sanki bu nasıl bir açılıp düşmemiş anlamıyorum. Ankara'dan gönderdi bu arada. Notumuz var. Ben de diyorum bu ne? Notmuş. Bakıyorum. Sevgili Emina, seni çok seviyorum. Hediyemi açmadan önce bu notu okudun değil mi? Senin için çok güzel şeyler hazırladım. Umarım beğenirsin. Sevgilerle en sevdiğin kuzenin Sevgi. Evet, kutumuz böyle. Sesler ne? Ah! Çok güzel. Ay. Başlayalım o zaman. Böyle bir oyuncağımız var. Böyle toka var. Böyle saç tokası. Şöyle. Takamadım onu. Bir toka daha var. Şöyle. Tokamız daha var. Düdük var. Böyle düdük. Böyle düdük. Geri kalan Squid Game. <laughs> Squid Game kurabiyesi hazırlamış. Üşenmemiş, bir de Squid Game kurabiyesi hazırlamış ya. Şuna bak. Yerim seni kız. Şöyle. Şimdi açacağım. Yani açacağım derken çıkarmaya çalışacağım ama. Şöyle. Bir tarafını açtım. Uf, hadi hadi. Ay hop. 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 Hadi hadi hadi. Yes. Bakın çıkardım. <laughs> Bu da tamam, bunu yaptım. Squid Game kartları ve bir tane bilmediğim bir kutu var. İlk önce Squid Game kartlarını açalım. Böyle bir şey sarmış da ben bunu nasıl açacağım şimdi? Nasıl bir sarmış? Nasıl bir sarma şekildir bu Sevgi? Açtım.
Oho. <laughs> Bu var. Ya bu kartlarını çok istiyorum ya. Bakın şu beş taşlardan çok istiyorum. Şu var. Bu var. Bu var. Bu. Bu. Böyle elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Yani hepsini göstermiyorsun, ne yapıyorsun falan demeyin. De bu. Böyle. Şimdi o gelelim gizemli kutuya. Bayağı bir hafif. Sanki ben bunu bir tane paketten çıkarmıştım. Bu paketi hatırlamıyorum. Gerçekten bunu bir paketten çıkarmış mıydım? Hatırlamıyorum ama bilemedim. Çok merak ediyorum ne bu. Arkadaşlar. Bunlardan var. Bakar mısınız? Oha. Göstereyim mi? Şöyle. 5 taş. Şöyle. Böyle. Böyle. Ve böyle var. Hepsi birbirinden güzel ya. Oynayalım mı? Ya ben oynayamıyorum ya. Zor çünkü. Ya ama dedim size. Ya ama olmuyor işte. Ya arkadaşlar ben oynayamıyorum. Gerçekten zor bu oyun. Çok zor. Beşincisi yok. Arkadaşlar taşların beşincisi yok. Heh, buradaymış. Aa, çok zor işte. Short videosunu da yapmaya çalışacağım. O yüzden short videoma da girin. Reels videosuna. Tamam mı? Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Belki biraz ileride falan ben de bu kutuyla sevgi kuzenime bir şeyler yollarım. Bu videoyu izliyorsa beğensin, abone olsun ve siz de.
YouTube'a giriyorsun. Gamzoş TV'yi izliyorsun. Like atıyorsun. Ama abone olmuyorsun. Pat. Küt. Çat. Pat. Küt. İşte bu olur. Öyle yapmazsan. Duydun mu? Attım da hepsini şimdi. Aa, kayıp mı oldu acaba? Bazıları yok. 4 tane var. Beşincisi yok. Arkadaşlar beşincisi yok. Aa, bulamıyorum. Arkadaşlar. Yeşil renk. Ya yok. Arkadaşlar düşmüş herhalde buraya, bulamıyorum. Ama gerçekten yok. Arkadaşlar bulup bulmadığımı Reels videosundan görebilirsiniz. Bay bay.